Size bugün tuhaf takıntılarımdan ve batıl inançlarımdan bahsedeceğim. Let's go. 1. Başarılı olmak için durmadan bu ayakkabılardan giymem gerekiyor. Nike Shox. Eğer bu ayakkabıyı giymezsem hiçbir şekilde başarılı, zeki ve odaklı olabileceğimi düşünemiyorum. Bana göre bu ayakkabı bana odaklanma gücü verir. Hatta sırf Jerry Seinfeld giydiğinden dolayı bu ayakkabıları giyiyorum. Bu ayakkabının olmadığı bir durumda hiçbir şekilde başarılı olma ve hayata tutunma şansım yok ve gerçekten öyle. Bu da işte farklı bir modeli. Bu da diğer bir modeli. Bunlardan sadece bende 9-10 tane var, durmadan değiştirip bunları giyiyorum. 2017'den beri. 2. Başarılı olmak için sadece bu gözlükleri takıyorum. Bu gözlükler bana göre odak veriyor, zeka veriyor ve her şeyi başarma gücü veriyor. Kendimce hep bir şeyleri başardığım zamanlar bu gözlüğü kullandığımdan dolayı bu gözlüğün dışında başka hiçbir şey kullanamıyorum. 3. Başarılı olabilmek için sadece tek tip marka giymem gerekiyor. Bu da o marka. Başka hiçbir markaya giymem gerekiyor. Ben ticaretle uğraştığımdan dolayı beni ticarette başarılı yapabilecek tek marka bu. Eğer bu markaya girersem çok odaklı olurum, çok azimli olurum ve çok çalışkan olurum. Ben bana kıyafetlerin güç verdiğine inanıyorum. Diğer her şey benim gücümü aldığına inanıyorum. Durmadan aynı ayakkabıyı giymem lazım, durmadan aynı kıyafet giymem lazım, durmadan aynı gözlüğü takmam lazım. Ayakkabı, kıyafet, gözlük. Evin içinde bile bazen çalışırken ayakkabı giymem gerekiyor. Eğer ayakkabı giymezsem bütün odaklı çalışamıyorum. Evin içinde asla pijamayla çalışmıyorum. Durmadan baştan sona kıyafetimi giyiyorum, ayakkabımı giyiyorum, öyle çalışıyorum. İstediğinizi söyleyebilirsiniz ama ben hayatımı bu şekilde yaşıyorum. Let's go.